Arkadaşlar selamlar. Bu derste ürün kapak fotoğrafları hakkında konuşacağız ve sonrasında bir de ürün kapak fotoğrafı hazırlayıp dersi bitireceğiz. Ürün kapak fotoğrafları çok önemlidir arkadaşlar, çünkü iyi bir e-tüccar olmak istiyorsak eğer uygulamamız gereken 3 aşama var ve bu 3 aşama birbiriyle bağlantılı. Bunlardan bir tanesi müşteriye ürünü göstermektir. Yani bir alt başlık açacak olursam ürünün Trendyol içindeki SEO'sudur. Yani SEO çalışmalarıdır. Bunlardan bir tanesi o ürünün çokça değerlendirme almasıdır ve bu değerlendirmelerin de iyi, olumlu değerlendirme olmasıdır tabii ki. İkincisi o ürünün çokça puanlanmış olmasıdır ve ürün puanının yıldızının yani yüksek olmasıdır. Üçüncüsü ürünün başlık kısmında özellikle ve açıklama kısmında da o ürünle ilgili Google'da ve Trendyol'da en çok hangi kelimeler aranıyorsa onları münasip bir şekilde geçirmektir. Özellikle ürün isminde, ürün başlığında ve mümkünse de ürünün açıklama kısmında. Trendyol içinde SEO için önemli olan bir diğer metrik ise satıcı puanıdır. Mağaza puanınız ne kadar yüksekse sizin listelediğiniz ürünler o kadar yukarıda olacaktır o arama sonuçlarında. Bildiğiniz üzere de ürünümüz ne kadar yukarıdaysa o kadar fazla sipariş alır. Birinci aşama buydu arkadaşlar, alt başlıklarıyla birlikte. İkinci aşamada yani müşteri ürünü gördükten sonra ikinci aşama müşterinin o ürüne tıklaması arkadaşlar. Yani müşteriye ürünümüzü bir şekilde gösterdikten sonra yine bir şekilde kullanabildiğimiz bütün silahları, bütün araçları kullanarak müşterinin o ürüne tıklamasını sağlamak mecburiyetindeyiz. Bu aşamaya da bir alt başlık açacak olursak eğer ürünün fiyatı burada çok önemli bir etkendir. Fiyatı rakiplere nazaran ne kadar iyi ise, ucuzsa yani o kadar iyidir. O kadar fazla ihtimali artar müşterinin bizim ürünümüze tıklamasını, müşterinin o ürünün listingine girmesi için. O kadar önemlidir. İkincisi ise hızlı teslimat etiketinin olmasıdır. İnternetten alışveriş yapan müşteriler siparişte bulunduğu ürünün gelmesini günlerce beklemek istemez. O yüzden hızlı teslimat etiketi çok önemli arkadaşlar. Ayrıca hızlı teslimat etiketi Trendyol içi SEO uygulamasında da, SEO çalışmasında da çok önemli. Çünkü siz o ürünü ne kadar hızlı gönderiyorsanız ve bunun da sonucunda hızlı teslimat veya bugün kargoda etiketi alıyorsanız eğer, Trendyol algoritmaları sizi o kadar yukarıda gösteriyor. Ürününüzün o kadar üst sıralarda olmasını sağlıyor yani. Devam edelim. İyi bir e-tüccar olmak için ihtiyacımız olan ikinci aşamadaki bir diğer alt başlıksa, yani müşterinin o ürüne tıklamasını sağlayan bir diğer alt başlıksa dersimizin de konusu olan ürün kapak fotoğrafı arkadaşlar. Ürün kapak fotoğrafı ne kadar etkili ise, ne kadar dikkat çekici ise, ne kadar renk uyumu, punto uyumu, en önemlisi fotoğraf ne kadar dikkat çekici ise, ne kadar çok cezbedici ise o kadar fazla müşteri o ürüne tıklar arkadaşlar. O ürünün içeriğini görmek ister. O yüzden ürün kapak fotoğrafı çok önemlidir. İyi bir e-tüccar olmak için ihtiyacımız olan üçüncü aşama, müşteri o ürüne tıkladıktan sonra o ürünü bir şekilde satın almasını sağlamak. Bunun için de ürünün altındaki değerlendirmeler çok önemli. Hem ürüne hem de mağazaya iltifatların olması çok önemli. Ayrıca fotoğraflı yorumların olması da çok önemli. Ürünün puanının iyi olması da çok önemli. Müşteri o ürüne güvenir arkadaşlar, ürün puanı yüksekse. O yüzden çok önemlidir ürün puanının yüksek olması. Ayrıca mağaza puanının da yüksek olması, yani bir diğer deyişle satıcı puanının yüksek olması da çok önemlidir. Çünkü müşteri size güvenir. Ve yine hızlı teslimat veya bugün kargoda etiketi yine çok önemli bir detaydır. Yani hızlı teslimat etiketi her aşamada, her üç aşamada da çok önemlidir. Müşteri siparişi verdikten sonra olabilen en hızlı ve güvenli şekilde o ürünü elde etmek, o ürünün adresine teslim edilmesini ister. Konuyu fazla dağıtmayalım arkadaşlar. Geldik bu dersin konusu olan ürün kapak fotoğrafına. Katalogdan yüklediğimiz ürünlerden ziyade tekil yüklediğimiz ürünlerde daha önemlidir arkadaşlar bu kapak fotoğrafı. Çünkü bildiğiniz üzere siz o ürünü en baştan yüklediğinizde o ürün en aşağıda, en alt sayfalarda olacağı için, en son sayfalarda olacağı için o ürünü hiç kimse görmeyecektir ve bu yüzden de satın alamayacaktır. Bizim bu yüzden bir an önce ürün değerlendirmesi almamız lazım. Bunun için de uyguladığımız bir taktik var arkadaşlar. O da şudur ki tekil yüklediğimiz bir ürün değerlendirmesi hiç yok. O yüzden SEO'su zayıf olacaktır. O yüzden de aşağıda sıralarda olacaktır. Bunun için biz yeni oluşturduğumuz o ürünü dostumuz olan, akrabamız olan, ailemizden olan, arkadaşlarımızdan olan, o ürüne ihtiyacı olabileceğini düşündüğümüz, nazımızın geçtiği insanlara O ürünün, yeni oluşturduğumuz ürünün linkini atıyoruz ve onlardan o ürünü almasını rica ediyoruz. Buradaki ihtiyacımız olan şey o ürünü arkadaşlarımıza satıp da elde edeceğimiz kar değil asla. O ürünü arkadaşlarımıza sattıktan sonra arkadaşlarımızdan o ürünün hakkında iyi değerlendirmelerde, güzelce değerlendirmelerde bulunmasını isteyeceğiz. İhtiyacımız olan şey bu. Hatta 10 değerlendirmeden bir tanesi fotoğraflı değerlendirme olursa çok daha iyi olur arkadaşlar. Çünkü SEO'da etkisi daha yüksektir fotoğraflı değerlendirmenin. Ayrıca ürüne de yüksek puanda bulunması lazım tabii ki. Bu taktik yeni oluşturduğumuz bir ürünün üste doğru çıkması için etkili bir taktik arkadaşlar. Ayrıca burada ürünü almış olan dostlarımızın, ahbaplarımızın farklı şehirlerde olması biraz daha iyidir eğer mümkünse. Daha fazla konumuzu dağıtmadan ürün kapak fotoğrafına geçelim arkadaşlar. Yeni oluşturduğumuz bir ürün var elimizde. Tekil olarak oluşturduğumuz yani. Bu ürünün reklamına sevgili dostlar bir ay içinde 10.000 TL harcasak dahi o ürünün satışı çok iyi olmaz arkadaşlar. Niye? Çünkü o ürünün altında değerlendirme yok. Az önce anlattığım taktikle değerlendirme almasını sağlayabiliriz. Ayrıca ürün kapak fotoğrafları reklam verirken ve o ürünü kampanyaya dahil ederken çok önemli arkadaşlar. Çünkü reklamla ve kampanyayla iyi bir e-tüccar olmak için ihtiyacımız olan birinci aşamayı sağlayabiliriz. Yani o ürünün çok fazla görüntülenmesini sağlayabiliriz. SEO olmadan da, SEO olursa tabii çok çok daha iyi olur ama o ürünü daha taze, daha yeni yüklediğimiz için SEO'su çok iyi olmayacağı için o ürünü görüntülenmesini kampanyayla sağlamamız çok daha iyi olur. Değerlendirme aldıktan sonra da reklam çıkmamızda bir engel, beis yoktur. Değerlendirme olmadan reklam çıkarsak eğer o ürünü 10.000 insan görse dahi, bunlardan 1000 tanesi o ürüne tıklasa dahi o ürüne güvenmeyeceği için, değerlendirmesi olmadığı için o ürüne güvenmeyeceği için o ürünü almayacaktır. Her neyse, ürünün kapak fotoğrafının dikkat çekici olması, manşetli olması ikinci aşama için çok önemli dedik arkadaşlar. Reklam verirsek eğer ve o ürünü kampanyaya sokarsak eğer ürünün görüntülenmesini sağlarız. Evet, okey, ama manşeti, kapak fotoğrafı çok iyi olmazsa eğer, dikkat çekici olmazsa eğer müşteriler o ürüne tıklamayacaktır arkadaşlar. Tıklamazlar. Ne kadar dikkat çekici olursa eğer o ürünün kapak fotoğrafı, o kadar fazla insan o ürüne tıklar. Şöyle bir örnek vereyim. Diyelim ki ürünümüze görüntülenme almak için reklam verdik o ürüne. Ürünümüzde diyelim ki bu arkadaşlar. Şu yani.
Makam kalemi. Ürünümüz bu. Görüntülenme almak için şu ürüne reklam verdik diyelim ki. Ürünün de fotoğrafını öyle alelade çektik. Telefonumuzu da aldık. Elimizde böyle hiç ışık olmadan çektik ve koyduk diyelim ki. Verdiğimiz reklamla birlikte bu ürünü 10.000 müşteri görse dahi en fazla 50-60 insan bu ürüne tıklar arkadaşlar. Çünkü evet, ürünü gördü müşteriler ama dikkat çekici bir şey yok ortada. Yani o ürünün, yani müşteriyi o ürünün içine davet eden hiçbir şey yok. O ürünün özelliklerini merak ettiren hiçbir şey yok fotoğrafta. Çünkü reklam verdiğimizde müşteriler o ürünün sadece kapak fotoğrafını görüyor arkadaşlar. O yüzden çok önemli zaten. Bazı platformlarda ürünün ismini de başlığını da görüyor ama bazısında sadece fotoğrafı görüyor. Fotoğraf eğer onu merak ettirirse o ürüne tıklıyor, o reklama tıklıyor yani. O yüzden dikkat çekici olmak mecburiyetinde. Olması gereken şey ne peki? Bu ürünü eğer mümkünse profesyonel ışıklarla, profesyonel fotoğraf makinesi eğer mümkünse, yani olabildiğince profesyonel çekmemiz lazım. Bu konuda eğer hayal gücümüz çok üretken değilse rakip kalemlerden, rakip ürün fotoğraflarından da destek alabiliriz, kopyalayabiliriz veya kendi ürünümüze uyarlayabiliriz onların beğendiğimiz fotoğraflarını. Eğer olması gerektiği gibi dikkat çekici bir halde fotoğraflarsak eğer biz bu ürünü, az önce verdiğim örnekte reklam verdikten sonra 10.000 insan görürse eğer bu kalemi, belki 1000, belki 700, 900, 1000, 1200 insan tıklayacaktır bu kalemi. Yani reklam verdin diyelim ki 10.000 tane insana gösterdin bir şekilde, verdiğin reklam sayesinde gösterdin bu ürünü bir şekilde 5000 TL harcayıp 10.000 tane insana gösterdin bu ürünü bir şekilde. Eğer ürünün kapak fotoğrafı iyi olmazsa, alelade bir fotoğraf olursa gören 10.000 müşteriden en fazla 60 tanesi, 50 tanesi o ürüne tıklayacaktır. Bu 50-60 müşteriden de en fazla bir tanesi, iki tanesi bu ürünü alacaktır. 5000 TL harcamışsın, bu üründen 2 tane satmışsın. Berbat bir iflas anlamına geliyor bu. Eğer ürünün kapak fotoğrafı iyi olursa, dikkat çekici olursa, manşeti de olursa, manşeti de insanların dikkatini celbeden bir şey olursa, yine aynı örnekte 5000 TL harcayıp 10.000 tane müşteriye gösterirsin bu ürünü ama bu sefer ürünün fotoğrafı çok iyi olduğu için, dikkat çekici olduğu için 50-60 insan tıklamaz, 10.000'den 1000 müşteri tıklar, 1200 müşteri tıklar, 750 müşteri tıklar, değişir bu. Diyelim ki 900 tane müşteri o ürüne tıkladı. Kapak fotoğrafın daha iyi olduğu için 900 müşteriden de 150 tanesi alsa gayet iyidir bu arkadaşlar. Yani bu örneğimden de anlayacağınız üzere ürünün kapak fotoğrafı çok önemli. Bu arada o ürünün listingi ne kadar iyi ise değerlendirilmesi olsun, ürün puanı olsun, satıcı puanı olsun, açıklama kısmı olsun, ürünün videosu olsun, ürünün diğer fotoğrafları olsun, ne kadar iyi ise satın alma oranı o kadar yüksek olur. Ama anlayacağınız üzere bu dersin konusu ürünü tıklatmak, kapak fotoğrafı yani. Anlaşıldığını ümit ediyorum sevgili arkadaşlar. Tekrar özetleyecek olursam ürünün kapak fotoğrafı ne kadar dikkat çekici, ne kadar özenli, ne kadar merakı celbedici olursa eğer o ürüne o kadar fazla müşteri tıklar, listinge o kadar fazla insan girer. O yüzden de satışlarınız artar. Ayrıca burada altını çizeceğim de bir nokta var. O da şu. En uygun, en verimli ürün kapak fotoğrafını deneyerek de bulabilirsiniz arkadaşlar. Örneğin bir şekilde çekersiniz. Ondan sonra o fotoğrafa reklam verirsiniz. 150 TL harcarsınız diyelim ki reklama, o fotoğrafta yani. 150 TL'nin dönüşü diyelim ki size 600 TL olmuştur. Ama denemek istersiniz. Başka bir fotoğraf, başka bir manşetle bir 150 TL daha reklam verirsiniz. Başka bir fotoğraf, başka bir manşetle. Bakarsınız ki o 150 TL'nin dönüşü 4000 TL olmuş. O zaman size 4000 TL'yi sağlayan manşet ve fotoğrafla devam edersiniz. Böyle böyle deneyerek de en verimli kapak fotoğrafını ve manşeti bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi de rastgele bir tane ürün bulup o ürüne kapak fotoğrafı hazırlayalım hep birlikte. Bu arada o ürünün kapak fotoğrafı için ışığınız veya makineniz olmayabilir. Dışarıdan bu konuyla ilgili destek alabilirsiniz. Ayrıca eğer bunu da istemiyorsanız eğer YouTube'da evde ekipmansız bir şekilde nasıl ürün fotoğrafı çekilir diye bir sürü video var. Oradan da destek alabilirsiniz arkadaşlar. Çok rahat bir şekilde, haberiniz olsun. Ondan sonra da hep beraber işte az sonra yapacağımız işlemlerle birlikte o ürünün kapak fotoğrafını hazırlayacağız. Ama önce elbette ki fotoğrafın çok iyi olması lazım. Önce sevgili arkadaşlar Trendyol'da birazcık kapak fotoğraflarına bakalım. Ne yazalım? Mevsimi olduğu için ve çok sevdiğim bir renk olduğu için kahverengi keten mont diyelim buraya. Yazdık arkadaşlar.
Biraz da küçülttük. Koltuk çıktı sevgili <laughs> arkadaşlar. Niye koltuk çıktı? Bunu önce anlamamız lazım. Hazır örneği önümüze düşmüşken. Çünkü arattığımız kelimeler sevgili arkadaşlar kahverengi, keten ve mont. Bu ürünün başlığında veyahut da özellikler kısmında bunlar geçtiği için karşımıza bu ürün çıktı. Bu ürün de çıktı. Başlığında kahverengi yazmıyor. Ama ürünün özellikler kısmında tahminen kahverengi vardır. Burada gördüğümüz gibi. Ayrıca indirim de tanımlamış. İndirim de SEO'da önemli. Ayrıca ürünün isminde keten geçirmiş. Montera'nın içinde mont olduğu için SEO onu öyle algılamış. Ürünlerin çoğu tekstil olduğu için tekstilde kapak fotoğrafında manşet olmaz arkadaşlar. Lifestyle olur. Ne demekti bu? O ürünü anlatan, o ürünün hayatın içindeki yerini anlatan fotoğraflar lifestyle fotoğraflardır. Mankenin üstünde olması çok iyi oluyor elbette ki anlayacağınız üzere. O yüzden tekstilden örnek vermesek daha iyi olabilir. Çünkü az önce söylediğim gibi tekstil ürünlerin kapak fotoğrafı lifestyle ve manken üstünde